Yüzyıllardır tuvalet kağıdına boşalıp götümüzü tuvalet kağıdıyla siliyoruz ve bunu elimizle yapıyoruz. Fakat sonunda daha iyisini yapmayı başardık. Karşınızda zevk çubuğu. Eğer tuvalet kağıdını elinize alıp götünüzü silip bundan zevk alıyorsanız sizler birer orospu evladısınız. 18 inç uzunluğunda olan zevk çubuğunu sırf elleriniz pislenmesin diye özellikle tasarladık. Ayrıca boklu tuvalet kağıtlarını çektikten sonra duşunuzu da bununla yapabilirsiniz. Tabi o kadar pislikseniz. Merhaba aptallar, 32 yaşında bir kaltam ve erkeklerin penisini yalarken hiç tiksinmiyorum fakat götümü silerken midem bulanıyor. İşte bu alet beni bu dertten kurtardı. İşte gördünüz, fahişeler tarafından onaylı. Merhaba, 40 yaşında birisiyim ve evliyim fakat karım beni sevmiyor ve hala bakireyim. Bu alet de onu memnun etmemi sağladı. Teşekkürler zevk çubuğu. Her ay başı adet oluyorum ve bazen ped istemek utanç verici oluyor. Bu alet sayesinde hala isteyemiyorum ama en azından cebimde varsa bir boka yarıyor. Teşekkürler zevk çubuğu. Zevk çubuğu. Bundan sonra o boklu tuvalet kağıtlarını ellemekten kurtulun. 18 inç uzunluğunda olan zevk çubuğunu sırf sizin elleriniz pislenmesin diye özellikle tasarladık. Aynı bokları bir daha söylüyoruz ki 1 dakika 30 saniyeyi dolduralım çünkü televizyonlar o kadar süre istiyor. Aile üyeleriniz götünü silerken kolunda ağrı mı hissediyor? Güzel. O zaman bir doktora gitmenizi tavsiye ediyoruz sizi gerizekalılar. Ha bir de bu aletle tuvalet kağıtlarından artık daha kolay kurtulabilirsiniz. Siktir git tuvalet kağıdı. Eğer hemen sipariş ederseniz bu mükemmel aleti sizlere sadece 20 dolara veriyoruz. Yetmedi mi? O zaman şöyle yapalım. Üstüne bir de jacuzzi veya küvetinizden çok daha rahat çıkabilmek için tutacak veriyoruz. Tabi fakirseniz ve evinizde alaturka tuvalet varsa o başka. Ona bir şey yapamayız. Bunların ikisi birlikte 50 dolar değil. Bakın 50 dolar değil, sadece 20 dolara veriyoruz. Tabi bizi hemen ararsanız. Çünkü kendimizi yalnız hissediyoruz.